Merhabalar, bugün size çemen tarifi vereceğim. Bu yapacağımız çemeni hem pastırmanın yüzeyinde kullanacağız hem de sabah kahvaltılarında atıştırmalık olarak değerlendirebileceğiz. Ancak arasında çok küçük bir nüans farkı olacak. Bu pastırmada kullanacağımız çemende kesinlikle tuz bulunmayacak. Diğer kahvaltılık için içerisine bir miktar tuzu siz damak zevkinize göre ilave edeceksiniz. Şimdi kullanacağımız malzemelere bir göz atalım. Olmazsa olmazımız ezilmiş sarımsak. Baş sarımsaktan ezerek ben bunu daha önce hazır ettim. Kırmızı biber, kimyon, karabiber, çemen unu dediğimiz bir özel malzeme diyeyim. Ayrıca su, işte karıştırma kabı, karıştırmada yardımcı olsun diye de blender kullanacağız. Bu karışımların bardaktaki miktarlar sizi yanıltmasın. Esas gerekli olan bu karışım için şu gördüğünüz kırmızı biber miktarı. Bu kimyon miktarı da zaten ölçüye göre tartılarak ayarlayacağız. Şimdi 2 kilogram et için 210 veya 220 gram civarında kırmızı biber gerekiyor. 100-120 gram civarında ezilmiş sarımsak gerekiyor. 2 kilo et için yine 30 gram kimyon, 25 gram karabiber, 180-200 gram çemen unu, yeteri kadar ayarlayabileceğimiz su gerekiyor. Başlayalım şimdi işlemimize. Öncelikle buzlukta olduğu için biraz sert olan ezilmiş sarımsağı koyalım. Biraz da su koyalım ve o erimeye başlasın. Suyumuzu. Şimdi kırmızı biberimizi koyuyoruz. Şimdi bu karışımları ben daha önce şu paketin içerisinde hazırladım. Yani hepsinin bir araya gelmiş hali budur. Ben bunları size ayrı ayrı göstermek amacıyla oraya koydum. Ama sonuçta hepsini bir karıştırıp aynı yerde kullanacağımız için zamandan da tasarruf kazanmak amacıyla bu kırmızı biberimizi kullanacağız. Bunun içerisinde hem kimyon, hem karabiber, hem çemen unu, hem de sarımsak koyduk içerisine gördüğünüz gibi. Bunun renginin, kırmızı biber renginin diğer bildiğimiz kırmızı biberlerden daha açık olmasının sebebi de şu diğer karışımların da içerisine girmesinden dolayı. Şöyle biraz karıştırıp Bakın suyu da yiyince bu iyice kızarmaya başladı. Koyulaşmaya başladı. Çemenimiz olmak üzere. Bunu biraz karıştıracağız ve bekleteceğiz. Bekledikçe bu karışımlar içerisindeki karışımlar birbirine iyice harman olacak ve çok daha lezzetli olacak. Şimdi bu vaziyette bu çemen yenmez. Neden yenmez? Çok tatsız tuzsuz bir şey olur. Kahvaltılar için bahsediyorum. Pastırma için de bunu kullanacağımızdan dolayı buna tuz koyarsak bu sefer pastırma yenmez olur. Çok aşırı tuzdan dolayı. Sarımsağımızı ezelim. Biraz daha yumuşatalım. Şimdi pastırmamızın çemeni hazırlanmış oldu. Kokusu falan. Evet, tam kıvamına gelmiş. Bunun cıvıklığını da yani pelteden birazcık daha koyu olacak. Çok cıvık da olmayacak. Çok aşırı koyu da olmayacak. Pastırmanın üzerine sürebileceğiz. O zaman uygun olur. Yani şimdi biz gidip yapacağımız işlem daha önceden askıya koyduğumuz, bekleyen, kurunmak üzere olan pastırma etimizi bu çemenin içerisine yatıracağız. Her tarafına şey yapacağız. İçerisindeki o aromayı tamamen etin emmesini birkaç gün, 2 veya 3 gün emmesini bekleyeceğiz. O içerisinde artık pastırma etindeki fazla tuz bu çemene geçecek. Bu da tuzlanmış olacak. Pastırma etinin üzerindeki sürülmüş olan çemen kahvaltıda yemelik çemen vasfına dönüşmüş olacak. Kendi kendine etin içerisindeki tuzu emerek doğal olarak yenme haline gelecek. Evet, hazır.